Evet canlarım, tekrardan Biyolojik Saat'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ise duyu organlarımızdan burun ve dilimizi işleyeceğiz. İlk burnumuza bakalım. Burun hem koku ve hem de solunum organımızdır gençler. Koku ve solunum organımızdır. Solunumla alınan havayı temizleme, ısıtma ve mikropların tutulmasını sağlar. Burun boşluğunun üst kısmında koku alma olanı, alanı olan sarı bölgemiz vardır gençler. Burada bol miktarda epitel hücreler var ve kemoreseptörler var. Kimyasal. Yani bir şeyin kokusunu, yemeğin kokusunu algılamamız için kimyasal maddede çözülmesi lazım. E, bu maddelerin ve kimyasal olması lazım. Bunlar nereler işte, neremizde bulunacak? Kemoreseptörler burnumuzda ve dilimizde bulunuyor bol miktarda. Özelleşmiş sinir hücreleri olarak adlandırılıyor. Farklı kokular için özelleşmiş bu reseptörlerimiz vardır. Bunların ismi kemoreseptördür. Ve binlerce farklı kokuyu birbirinden ayırt edilebilir, e, ayırt edebiliriz. Ve en ağır koku gençler, hepsini nötrleyen koku kahve kokusudur. O yüzden siz parfüm seçerken bakın, e, buna dikkat edin. Parfümcilerde size hani algılayamıyorum, ayıramadım dediğiniz zaman kahve koklatırlar. Çünkü kahve ağır bir koku olduğu için diğerlerini nötrler. Sonradan kokladığınız zaman algı çok açıktır. Daha net koklarsınız. E, burun boşluğumuzda gençler bakın, e, hatta şöyle diyelim önce. Kafamızın yapısında bulunan bakın burası kafamız değil mi? Burada ne var? Burun bölgemiz var. Burun boşluğu bakın şurası. Koku soğancıklarımız var. Koku soğancığı olarak adlandırılıyor. Sonra sarı bölgemiz var. Bakın şura. Gül, elimizde bir çiçek var. Bir gül var. Bunun koku tanecikleri hop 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 minik minik geliyorlar. Kimyasal maddeler çözünüyor ve bu burun boşluğumuzda bulunan işte beyin sinyallerine iletilip kokunun oluşması sağlanıyor. Koku soğancınız, yani burayı ayrıntılı baktığımız zaman koku soğancığımız var. Aksonlar var. Goblet hücreleri var bakın. Burnumuzda mukus sümüksü yapıyı üretmek için. İşte siller var bakın şöyle. Duyu hücrelerimiz var. Algılayacak almaçlarımız. Koku molekülleri şurada. Koku molekülleri zaten burnumuzun içi sümüğümsü sıvının olması lazım. E, mukus bu sıvının ismi gençler. Dışarıdan gelen mikropların veya bakterilerin hem tutulmasını sağlar hem de burun içinin nemli olmasını sağlayacak. O yüzden burun kıllarınız da bakın çok önemlidir. Burun kılları kafanıza göre aldırılmaz. Ve epitel hücreler var bakın burada. Yine epitel hücrelerde zaten ne yapacak? E, bu mekanizma içerisinde bol miktarda kemoreseptörler var ve kemoreseptörler sayesinde zaten almaçlar vardır duyu reseptörlerinde. Şimdi reseptörlerin yanlarında bulunan diyor ki mukus salgısı salgılayan goblet hücrelerimiz var. Peki mukus salgısı ne işe yarıyor? Burun içi epitel hücrelerini koruyacak ve ısıtacak. Koku taneciklerinin çözülmesini sağlayacak gençler. Kıllar ile mukus solunan havadaki toz ve kirleri tutacak. O yüzden burun kıllarını aldırmak da biraz sıkıntıdır. Çünkü kıllar dışarıdan gelen mikrobun tutulmasını sağlar veya havanın ılıtılarak ilerlemesini sağlayacak.
Burun kılcal kan damarlarımız soğuk havanın ne yapılıyor? Isıtılmasını sağlıyor. Zaten bazılarının burun kılcalları çok hassastır. Dokunduğunuz zaman burunları kanayabilirler. Bu kılcal kan damarları ile alakalı. Hatta yaş ilerledikten sonra bunu yakıyorlar. Eğer çok hassas olanlar olursa sürekli burnu kanayanlar vardır. Mesela arkadaş ortamımızda da vardır. Güneşe çıktığı zaman kanar veya dokunduğunuz zaman bile kanayabilir. Bu kılcal damarların hassas olmasıyla alakalıdır. Şimdi reseptörlerimizin aksonlarında işte kalbur, kalbur kemiği dediğimiz kısım var. Buradan geçerek koku soğancındaki duyu nöronları ile birlikte impuls oluşuyor. İmpulslarda ne oluyor gençler? Oluşan impuls da e, kokunun oluşmasını sağlıyor. Şimdi burunda oluşan impulslarımız koku soğancındaki sinirler tarafından talamusa uğramadan bakın nereye gidiyor? Direkt beyin kabuğuna ya da uç beyine. Diğer, diğer ismi bu arada. Uç beyine gidiyor. Ama talamusa uğrayan kimdi? Diğer duyularımız uğruyor ama koku direkt beyin kabuğuna iletilir gençler. Bunu da bilelim, önemli. Çıkmış sınav sorusu yine karşınıza gelebilir. Doğuştan ya da travmatik olaylara maruz kalındığı zaman koku algılanamama gibi durum oluşabilir. Biz buna koku körlüğü diyoruz. Peki bu şu an koku alabilirsiniz ama zamanla alamayabilirsiniz. Bakın Covid zamanında Covid olanlar da alamadı, algılayamadı. Covid çünkü burundaki sinir hücrelerine de zarar verdi. Bazılarında ise hasar bırakabilir. Bakın bu hastalıklar. Ya da anneleriniz mesela çok hijyenik temiz olsun diye domestos, acı, tuz ruhu bilmem ne hepsini birbirine karıştırıp ciftir şudur budur bir temizlik şeyi yap, oluşturabilirler. Ama öyle bir şey yok bakın. Bir maddenin karıştırılması veya çok kullanılması temiz olduğu ya da hijyenik olduğu anlamına gelmez. Ozon suyla temizlersin abi ya da cifle. Sonra çıkarsın, biraz bekler o. Sonra gidersin suyla yıkarsın. Ama hepsini birbirine karıştırıp eğer bu kokuya da maruz kalırsanız koku sinirlerinizde ölüm gözlenebilir. Ve bir daha tamiri tadilatı olmaz. Sonra koku körlüğü oluşur. Kokunun algılanması sırasında gençler nasıl gerçekleşir dersek önce koku molekülleri sarı bölgede yani mukus içerisinde çözünüyor. Sarı bölgede bulunan özelleşmiş sinir hücrelerimiz uyarılıyor ve impuls oluşuyor. Bu hücreler kendi aksonları aracılığıyla da beyin koku, beyindeki koku soğancığına doğrudan uyartı gönderiyor, tamam mı? Buradaki uyartılar yani impulslar talamusa uğramadan beyindeki uç beynimize yani koku merkezine taşınıyor ve koku algılanmış oluyor. Şimdi burun etrafındaki kemiklerin kanalları arasında burun için açılan hava dolu boşluklara sinüs deniliyor. Bazılarının sinüsleri sürekli akar ya da üşüttükleri zaman sinüsü hani az azıttı sinüslerim azdı derler, başı ağrır. Ee, bunların hepsi nedir gençler? Ya da saçını ıslak çıktığı zaman ağrıya sebep olabilir. İşte bu sinüslerle alakalı aslında burun kemikleriyle alakalı. Ee, bu kanalların tıkanmasına bağlı olarak da iltihaplanmalar oluşabilir. Bunun da ismi sinüzittir.
Yine ağrılı iltihap. Hani bunların da tam anlamıyla tedavisi yok. Yani nedir? İşte saçını sıcak tutacaksın, işte kafanı sıcak tutacaksın. Zaten bakın şunu yapmayın. Saçınızı ıslattığınız zaman ya da banyo yaptığınız zaman saçın kuruması bir buçuk iki saattir yaklaşık. Yani kafanızın, vücudunuzun. Sonrasında çıkın. Banyo yapıp işe giderken bilmem ne yapmayın sabahları. Çünkü sıkıntılıdır bakın. Gençken anlamazsınız ama yaş ilerledikçe hastalıklar ortaya çıkar. En büyük yanlıştır. Banyoyu yaparsın, yatarsın abi. Güzelce oh mis, ruh, ruhun rahat yatar. Kuş gibi uyursun. Sabah da kalk işine git ya da okuluna git. Ama sabahları erkenden banyo yapıp dışarı çıkmayın. Hele ki kışın çok tehlikeli. Hadi yazın bir şekilde kurur saçınız ama sonra sinüzit olursunuz. Tedavisiz. Yani baş ağrısı, başınız ağrır, çatlayacak derecede bir ağrıdır. Sıkıntı. Bilginize. Koku reseptörleri uzun süre aynı kokuya maruz kaldığı zaman gençler impuls üretimi azalıyor ya da sonlanıyor. Buna bağlı olarak da reseptörler bu duruma duysal adaptasyon deniliyor, tamam mı? Reseptörlerde. Duysal adaptasyon sonucunda koku hissedilmiyor. Bakın şu vardır. Siz aynı parfüm kokusunu sıktığınız zaman siz algılayamazsınız bakın. İstediğin kadar parfümün şişesini boşalt üstüne. Evet koku gelir ama çok kokmaz. Bunu nasıl anlarsınız? Başkası anlar. Ya da başkasının parfümünü kullandığınız zaman anlarsınız. Ya da başkası hani yanınızdan geçtiği zaman güzel bir hoş koku kalır ya. Aslında siz de ona hoş koku bırakıyorsunuz. Çünkü o kendi kokusuna uyum sağladı. Adapta, adapte oldu. Adaptasyon sağladı. Ama sizin kokunuzu ilk defa aldığı için siz ona hoş koku e, olarak geleceksiniz. Yani burnunuza. O yüzden gençler hani burada da hatta şunu da söyleyeyim bakın. E, kokuda uyum sağlama vardır. Yani adaptasyon olayı. E, diyelim eski sevgiliniz var ya da işte sevdiğinizin birinin kokusunu algıladığınız zaman bütün beyninize hikayeler, anılar canlanır. İşte sebebi de zaten beyin kabuğuna gidiyor ya koku merkezi, e, hafıza merkezinize. Ya orada anlamlandırıyorsun. Yani bir koku bile size bütün geçmişi aklınıza getirebilir. Sebebi kokuların da hikayesi vardır gençler beyin bölgenizde. Kokumuz böyle. Gelelim dilimize. Dil tatmanın yanında konuşma, beslenme ve yutmaya da yardımcı olacak. Kaslı bir yapıya sahiptir gençler. Çizgili kaslar vardır ve oldukça güçlü kaslardır. Epitel tabakada papilla adını verdiğimiz çıkıntılar bulunur. Şimdi bakın şu an şunu yapıyorsunuz, tamam mı? Dişinizi dilinizin üstüne gezdirin. Bakın tırtıklı bir yapı gelir dişinize, tıkır tıkır sesli şey, yapılar gelir gezdirdiğiniz zaman. Burada papilladır işte bunların hepsi. Tat tomurcukları olarak bilinir gençler. Papillalar epitel hücrelerin içerisinde gömülüdür ve bir sürü bulunur, milyarlarca bulunur. Tat tomurcuklarının reseptörleri birden çok nöronla çevrili bu arada.
Tat tomurcuklarımız işte tatlı, ekşi, tuzlu, acı, umami dediğimiz kısım var. Bu sonradan eklendi tabii ki müfredata. beş çeşit tadı algılayabilir. Bu arada eskiden ilkokulda ben hatırlıyorum bize şöyle öğretmişlerdi. İşte acı, tatlı, ekşi bilmem ne. Oysa öyle bir şey yok. En büyük yanlış. Her yerde var duyular bakın. Papilla dediğimiz nokta nokta çıkıntılar var. Bu papillalar tat tomurcuklarıdır gençler ve sizin tadın algılanmasını, ağzınızdaki tadın algılanmasını, lezzetin lezzetin algılanmasını sağlar. Lezzeti de umami salgılar. Hani bazılarına yemek yaparsın, içerisindeki baharatın adına kadar bilir. Bunun sebebi umami, lezzet bölgesidir. Gastronomi bilimiyle e, uğraşan işte şeflerde bunlar çok fazladır. Hani bu MasterChef'tir bilmem nedir, onlar da izliyorsunuz. İşte hemen tadını algılıyorlar. Ya işte bunlar nasıl anlıyor diye düşünmeyin. İşte umami bölgesiyle alakalı herkeste bulunmayabilir. Bazılarında körelmiştir hatta bu bölgeler. Bakın dilimiz, papilla dediğimiz tat tomurcuklarımız var. Ve tat tomurcuğumuzu şu şekilde büyütüyorum bakın. Reseptörleri gördük mü? İşte destek hücreleri var. İşte ekşi, tatlı, umami dediğimiz bölge, işte acı, tuzlu dediğimiz kısımlar var. Bunların hepsi de bakın duyu sinirleriyle bağlantılıdır. İçerisindeki kimyasallar yıkılır ve A T P harcarsın bakın. Enerjiye gerek vardır bunların tat tomurcuklarının anlamlandırılması için. Çünkü sinirler arasındaki bağlantı kurulacak. Destek hücreleri de zaten ne yapıyor? O hücreleri destekliyor. Ve buradaki tat tomurcukları da işte anlamlandırılmayı sağlayacak. E, umami Japonya, Japonca'da gençler işte lezzetli anlamına gelir. Asya mutfağında çok da kullanılan glutamat veya benzeri amino asitlerin tatlarıyla ilgilidir. O yüzden umami dediğimiz kısım zaten Japon kültüründen esinlenerek verilen bir isimdir bu arada. Yani tat duyusu. Şimdi tat duyusunun algılanabilmesi için tada neden olacak bir molekülün oluşması lazım. Bunun da mukus içerisinde çözülmesi lazım. Çünkü burada da ne var yine? Kemoreseptörlerimiz var. Nerede olduğu gibi? Burnumuzda olduğu gibi. Sıvı içinde çözülmüş maddeler tat tomurcukları tarafından algılanacak. İşte tükürük sıvımız var. Çözünen maddeler burada işte tükürük sıvımızda çözünecek. Duyu hücreleri tarafından uyarılıyor. Bu uyarılarda duyu nöronları ile impuls başlatıyor ve beyindeki tat duyusu merkezimize iletiliyor ve tat algılanıyor. Yine uç beyin bakın. Ee, yaşlanmaya bağlı olarak tat tomurcuklarının sayısı azalabilir gençler. O yüzden lezzet algınız zamanla değişebilir veya zamanla körelebilir. E, besinin görünüşü, kokusu, sıcaklığı, soğukluğu, katı ya da sıvı olması tadın algılanmasını etkiler. Mesela bir diyelim yaprak sarması var şurada, harika. İşte bol zeytinyağlı, üzerine limon sıkmışlar. Of mis. Şu an mesela e, karnınız bile guruldayabilir midenizde. E, neden? Çünkü lezzetin konuşulması, duyulması, görülmesi veya kokusu, bunların hepsi beyinde diyor ki beyine, mideye, mideye yemek geliyor, hadi hazırlan. Hemen o da sıvı üretiyor. Sindirim enzimleri.
Eğer bir cisim çok sıcaksa tadını algılayamazsınız. Zaten diliniz yanar. Çok soğuksa da yine tadı algılanmaz. Yani ılık olması lazım gençler. Tadın algılanabilmesi için. Bu dersimizde bu kadar gençler. Duyu organlarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Başarı sizlerle olsun. Görüşmek dileğiyle.